Misafirlerimiz Hülya Hanım, Fatih Bey, Hakan Bey, hoş geldiniz. Eyüp Temur Kültür Turizm İl Müdür Yardımcısıyım. Asıl mesleğim öğretmenlik. Ee, Kırşehir denilince Türkçe'de üç kişi çok önemli. Birisi Aşık Paşa, e, ikincisi e, daha Perşembe görebiliriz orayı. Kültür evinde var. Ahmet-i Gülşehri var. Bir de Yunus Emre'miz var. Yani bunlar e, sekiz yüz yıl önce Selçuklu döneminde resmi dilin Farsça olduğu bir dönemde bunlar eserlerini Türkçe vermişler. Türkçe eserler vermişler. E, Aşık Paşa'mız da Garipname'yi Türkçe yazmış. Garipname on iki beytlik Garipname'yi yazmış. Bu Garipname e, Mesnevi on tane bölümden oluşuyor. Her bölümde on tane ayrı bölüm var. E, içinde tarımdan hayvancılığa kadar, uzay bilimlerinden dini bilgiye kadar, tasavvuftan edebiyata kadar bütün şey eserlerin şeyler, konuları bu on iki beytlik Garipname'de yazmış. Hatta iki bin yirmi iki yılı bu sene Süleyman Çelebi yılı. Süleyman Çelebi de bu hani dini törenlerde mevlid okutuyoruz ya.
Evet.
O okuttuğumuz eserin adı Vesiletün Necat. Vesiletün Necat'ı yazarken Süleyman Çelebi de bu Garipname'den yüz elli iki yüz tane beyti almış, kendisine adaptasyon yapmış ve eserine kazandırmış. Aşık Paşa'mızın ismi, e, asıl ismi Ali. Aşıklığı e, bildiğiniz gibi edebiyattan geliyor. Paşa ismi de kendisi askeri bir paşa değil. Eski yıllarda büyük ağabeye e, başımı üzerine anlamına, paşa, e, başım üzerine anlamına kullanılan bir başak kelimesinden sonra bu paşa olmuş. E, burası bir de bu e, türbe çok farklı bir türbe. E, daha önceki türbeleri gördüğünüz gibi e, kahverengi taştan oluşuyor ama burası Kırgız çadırı üzerine beyaz mermer kullanılmış ve böylece değişik bir tarzı var. Bu mahallenin ismi Aşık Paşa, mezarlığın ismi Aşık Paşa, okulun ismi Aşık Paşa, e, ondan sonra parkın ismi Aşık Paşa. Yani burada Aşık Paşa ismi çok fazla var. Aşık Paşa sıradan bir insan değil. İbra- Ermenice, İbranice, Arapça ve Farsça dört tane dil biliyor. Hatta Mısır'a bir ara elçi olarak gönderilmiş. Ee, Orhan Gazi ve Osman Gazi de Osmanlı'nın kuruluş yıllarında orada bulunmuş ve bunlara e, yardım etmiş Aşık Paşa'mız. Kendisinin burada türbesi var. Daha önce burası Ankara yolu değildi. Burası hep mezarlıktı ama e, sonra bura Ankara Kayseri yolu geçilince bu yolu açtılar. Bu mezarlığı da yukarı doğru biraz daha kaydırdılar. İleride de Aşık Paşa'mızın e, kardeşi var. Annesinin mezarı var bahçede. Yani toparlayacak olursak sekiz yüz yıl önce e, Aşık Paşa'mız Garipname'yi e, Türkçe yazmış ve bu yönüyle de e, Türk diline, edebiyatına büyük eserler katmış. E, bunun dışında Niye Garipname denilse iki türlü. Bir, sekiz yüz yıl önce e, Türkçe garip olduğu için Garipname koymuş. Bir de insanoğlu ebedi aleme giderken fani alemde garip olduğu için de Garipname ismini vermiş ve böylece kendi mesneviini sunmuş. İçeride şey de var. E, Hüsrev'de de Garipname'nin benzeri var. Orada size biz Perşembe günü gösterebiliriz. Bugün dua edebilirsiniz.